World oynuyoruz. Çok güzel bir oyun bakalım. Nasıl bir oyun bakalım. Shop'a girelim. Evet, bütün skinleri satın aldım. Among Us'ta bayağı zor ama. Söyleyeyim. Arkadaşlar Among Us'un götümü yırta yırta oynadım. Ve çoğu paramı bitirdim. Hiçbir şey kazanamadım. Zar zor kazandım hepsinde. Ama oynayalım. Dur bekle. Ay, yanlış yapıyorum ya. Evet, artık ben evetten bıktım. Evet istemiyorum. Geberdim be. Ya bu iki gün sonra gidecek de bunlar daha gelmiyor. Ne olacak, o ne olacak? Sanırım bu iki gün sonra gidecek. Sonra da yeni skinler gelir herhalde. Neyse. Bakalım haydi siyah oynayacağım. Prison. İnşallah ben o prison çünkü çok karışık burada. Yani insanlar ben olayım diye geberiyor, ben olmayayım diye geberiyorum. Neyse. Ee, oyun çok güzel. Sadece şeyden konuş konuşmama yok yani. Butona basma, yani bu butona basmada konuşma yok. Böyle istediğiniz her yerde konuşabiliyorsunuz. Böyle kolay kolay. Ha bur ha şuradan ya buradan. Çok güzel arkadaşlar. Ve buradaki skinler de bayağı iyi. Ya ben, ben şapka istemiyorum abi. Ben direkt yapılmasını istiyorum diğerleri. Tamam al yaptım sana kardeşim. Ben sana böyle skin yaptım. Sen istiyorsun al. Böyle yapıyorlar arkadaşlar. Hayda. Kaç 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 kaç. Ha bir de belli başlı görevler oluyor. Aynı Among Us gibi diyebiliriz kısaca. Ama daha iyi versiyon diyebilirim benim için. Belki siz sevmiyorsunuz ama nesi bir parmak izi. Ne alakası, benim parmak izim buna benzemiyor. Bu tipsiz adam, benim yüzüm o tipsiz adam değildir arkadaşlar. O yanlış gösteriyor. Kardeşim ne oldu, sanki canavar geri kaçıyor. Bu ne? Ana ne kadar güzel. Hayda şimdi bakayım. Şaka şaka. Çok azmış. Yap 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 yap. Bitmedi mi? Ha tamam bitmiş. Ben şurada görev var hızlıca. Şu üstten gideceğim, üstten gideceğim. Dur. Hazır gelmişken bakalım biz. Onun. Allah korusun ki korktum. Çıktı çık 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 çık. Ay, gördü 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 gördü. Vallahi billahi gördü gördü. Ananı kaç kaç kaç. Sıçtım. <laughs> Abi çok kötü öldüm ya abi, sıkıştırdı beni ya. Sizi beklesi çıkalım. Dur. Hayat önce işler çok sıkıcı oluyor yani. Birisi nerede bir sıra oynuyorum? Yok yok, bu çok güzel. <laughs> Abi zar zor kaçtım, sıkıştım ya abi. Çok çok kötü. Ve maplerin direkt kopyasını yapıştırmışlar. Azıcık kötü bir şey. Abi niye maplerin direkt kopyasını yapıştırmışsın ki? Ama maplerin görevleri, görevleri her şey farklı. Tek fark ne biliyor musunuz? Direkt map'in kopyasını yapıştırmışlar. Map'in oynayışı, hareket şekli aynı.
Başta bak. Burada başlıyorsun. Normal üçte başlıyorsun. Azıcık farklı. Azıcık ama çok az arkadaşlar. Bu kadar az farklılık olması azıcık kötü olabilir. Ama bak aynı görev. Polis ara. Bak bu kolaydır inşallah. Çünkü ben bu görevi çok zor yapıyorum. Aha buldum sonunda. Kor. Lan hadi. Gördüm ya. Allah'ımızı. Bu bir şey anlaşılmıyor ya. Koş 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 koş. Koş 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 koş. İlk önce bizim şu kerizlere bakalım. Abi keriz demedim ha, ben öldüm. Ya tipimi unutmuşum, ben de diyorum niye unuttum. Dı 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 bir kişi yok. Bir kişi bağlantısı kopmuş olay. Oley işler çok kolay olacak ama tipi çok kötü abi. Bu oyun gidiyor, tipimiz gidiyor, orada bir sıkıntı. Ağzım ya. Gidiyor, o da bir sıkıntı olmuş. Söyleyeyim. Aa. Hazır buradayken manileri çalalım. Hırsızlık yapıyoruz arkadaşlar. Sen hırsızlık yapma görevi. Para, para çantasını dolduracağım. Kaç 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 kaç, para çantasını doldurdum. Kaç kaç kaç. Dur bakalım hazır. Hmm, Ben pratik yorumluyum. E, ben pratik yorumda oldum. Kesin. Benim yanıma gelmiş. Atımın güvenlik. Altı Abi şu çok üstü olmuş o sıkıntı. Koca bir şey. Öküz. Ya ben bu değilim bak. Parmak izim bu hırsıza benzemez. Ben hırsız değilim bile. Yani e, beyaz artı bir şey. Ben, ben çok tehlikeli miyim? Allah aşkına şu tip ne yapabilir? Ben bu tipin neresi tehlikeli? Azıcık sıkıştırayım. Burada böyle sürükle sürükle gideyim de. Biri görmesin psikopat şeytan. Bu arada şeytanlar direkt görünüyor. Hayır hayır. Hayır. Ya olmaz. Olamaz. Hayır. O da bendeydi. Hadi oğlum. Yapla, Allah cezanı versin. Hadi lan hadi bitir şu görevi. Kırmızılı kalmış zıkkımı kırkı. Ben o kırmızı alacağım. Hemen çıkmadım diye azıcık eğlence istiyorum. Ya zıkkımın kökü. Yani git görevini yap salak. Sıçtı. Belki bitmiş. Oley yedik.
Zıkkımın kökü yapar mısın? Hadi zıkkımın kökü, hadi sana güveniyoruz. Hadi zıkkımın kökü hadi. Hay Allah ceza versin. Allah cezanı versin. Acı versin demiyor, özür dilerim. Vermesin salak. Diye ya, sana Allah beyin verdi oğlum. Hadi lan chat'e bile hadi yazacağım. Go. Go. Dur. Go. Go. Go yazıyorum chat'e. Go. Hay geri zekalı öldü. Dert dert adam geri zekalıydı. Ne yap? Ne yapalım oğlum, adam geri zekalıydı. Ne artistik yapıyor? Vallahi artistik yapmak yok çünkü adam geri zekalıydı. Bence artistik yapmak yok çünkü adam geri zekalıydı. Ben şu ateş alacağım. Ay yanlışlıkla çıktım. Bu sefer artık Murder bir süre. Murder, bir sürü bir sürü bir public public public. Lan dur ayıp. Squid Game'im ben artık. Üçgen sanırım başkan diye biliyorum. Ben üçgen başkan diye biliyorum. Ben başkan Squid Game'in. Gerçek lider olsam yani hayır hayır. Ben kostümlü yani kostümlü adamları yani böyle görünen adamların lideriyim. Ben liderim onların. Oyunun gerçek lideri de. E bayağı var. Bask altın maskeli adamlar filmi izlenebilir. Ve bizim şu siyah maskeli şerefsiz. Siyah maskeli adam birimiz. Buton. Üste böyle buton koymuşlar, basmayın. Ben camı kırıp basarım zaten. Koş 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 koş. Şşş, kimse beni öldüremez. Sen bile abla. Murder basket. Tam böyle bir bir birisi göreceğime kaçacağım. Dur bakalım. Ne oldu zıkkımın kökü? Tık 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 murder'ı gördüm sanki. Ya tamam anladık. Tak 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 tak. Kızı basalım. Kimdir lan bunu? Ben kırmızı. Kırmızı olarak şu salak kızı basalım. dört dakikadır bizi mal etti. Bence de. Kim o? Ben ne? Ne olmuş? Abi Rus server'a yaşasın. Ne? E ben bunlara ağzıma Türkçe efekti veririm. Ben sikime veriyorum. Sikime attı kişiye veriyorum. Sikime veririm. Abi ayıp oluyor. Sikime vote. Vote. Sikime vote. Başka bir şey anlamı olabilir. Skip vote verin lan.
Sanırım kaybettik. <laughs> Ya kim devin? Dur düşüneyim. Hırsız. Şeytan olabilir. Şeytan. Şeytan ölmüş. Hayır abla yazmayın. Abla yazık günah. Sikim sen buraya verdin. Ya sen sikimsin. Sen sikime vermen lazım. Sen yanlış yanlış şeylere veriyorsun. Sen kıza verdin. O kızın ne suçu var diyeceğim. Neyse. Koş koş koş. Şimdi ben öyle değilim ya. Bu kesin var ya öldürdü beni öldürür. İşte sıçtım. Tövbe tövbe. Niye diyorum, niye söylüyorum? Mantık. Öldürme abi beni. Abi tamam sen başkasın abi. Bu nasıl? Aa ne kadar güzel bir desen. Ben bunu sevdim. Abla yaptım mı ya? İki saat bekledim. Koş koş. Allah rızası için gelin lan buraya eşşoğlu eşekler. Allah rızası için, Allah rızası için, Allah rızası için para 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 para. Para verin bana, para para para. Para verin. Oğlum bu ne lan? Kim diyor lan burada? Kırmızı ben diyorum. Ne oldu? Oğlum bu serverdaki çoğu kişi gerizekalı. He doğru. Yani kim gerizekalı olmayabilir ki? Bu sefer ablaya oy vereceğim. Herkes ablaya verdi. Ayol kız. Kız. Sarı kız. Daha da kız. Var çok güzel bir tane kutu var. Söyle. Da, burada bir şeytan varmış hepimizi öldürecek. Bu nasıl tane kutu sensin mi? Oha ayaklı gazetesi lan sen. Kız. Gerçekten mi? Evet kız. Ne diyor lan bunlar? Kırmızı. Sen ne? Bence beyinsizler. E kız aslında normal türü. Bu dedikodu. Abi bu nasıl dedikodu? Lan burada herkes biliyor. Kız ben aslında söyledi babası hanım. Ne alakası var lan bunu? Sen söylemedin ki hiç bize. Kız doğru söyleyin. Bana niye verdiniz? Bana niye verdiniz? Allah size beyin versin. Hayır, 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 hayır. <laughs> Geri zekalılar. Allah size akıl fikir versin. Bu kadar beyinsiz bir server göremedim. Benim nerem planı ki? Bir tam bir şeyim. Okey. Friend olalım. Friend. Ha, olay.
Poke ne lan? Pokemon mu? <laughs> Lobideymiş bizimki, tamam hadi geldim. Hay lan hayır, baş başa baş başa. Hemen üçgenimi giyiyorum. Ya da dur, şansım bana bir numarayım. Ben bir numarayım. Bir numara. Bir numara da bir numara. Bir numarayım. Ben bir numarayım. Bir numarayım. Bir numarayım. Sen spektörsün. Okey. Cere öldür. Öl kendini. Hay Cere'ye öldür kendini. Doğru yapmışsın. Evet öldür. Ben gelene kadar ağlamayın lan. Geri zekalı. Eh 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 mısır keyfi. Kendimden azıcık imarım. Öldür ablam. Ablam benim öldür. Öpüyor lan. Öpeyim ben sen öpeyim öpeyim. Tövbe tövbe öpüşmeler başladı. Tövbe tövbe. Ben bunu öptüğüme inanamıyorum. Öldürün beni lan öldürün diyor. Ee, ablam abicim benim sen şerefsiz. Niye birbirinizi öptünüz? Benim arkadaşım bu kadar mı gerizekalı? Ben böyle arkadaş istemez olaydım. <laughs> Uy, uy, uy. Lan gerizekalı niye öptün ana? Sinirleniyor bu da. Bu da kocuyor, bu kadar drama dayanamayıp. Dayanamıyoruz. Drama diyor. Hayalet. Sonra da mısır kafa ondan gidiyor. Yanından gidiyor. Mısır kafa. Vallahi ben bu niye öpüştüm tövbe tövbe. <laughs> Manitamı sevdim. Ne manita mı? Manita sevmedi lan bunu. Ne sandın? Avradım. Sen ne sandın yaprağım? Hayda manitasını üzmüş ya şerefsiz. Berat'ı tam böyle bakayım. Hmm. Nerede bok? Evet çöp gibi olduğunu <laughs> öğrendim. Bu nasıl ertelen? Eee takip. Bizimki nerede bizimki? Ya bizimki. Geliyorum lan oraya. Işınlandım da geliyorum. Kız! Dedikodu ver söyleyeyim mi? Söyle. Var ya bu C C C R var ya e arkadaş olan tam bir şerefsiz e çünkü niye? E bile pembe çünkü yazıklar olsun yaptı. Vay şerefsiz. Yani baksana yani şerefsiz arkadaşları da öyledir yani. Birisi birisi şerefsiz, arkadaşı da şerefsiz. Ne alakası var lan gerizekalı, ben şerefsiz miyim lan? Sen arkadaşı mıydın? Eee? Sen bir diskin var mı? Eee? Satın aldı çünkü. Abi özür dilerim insanı var. Abi tamam abi sen kralsın abi abi. Aha oradan arasını. Aha gördü. Manitam mı lan o benim? Bilmem belki manitamdır. Yok abla manitan değil bu senin. Manitan mı değil mi? Bakayım. Nereye hangisine baktın?
Sana Manita soydu. Manita. Gözümün önünde. Abla ağlama. <laughs> Ben dayanamayacağım. Yarım dönüyorum. E bu ne demek? Sıçtım demek. Allah senin cezanı versin. Evet şerefsiz kanka. Hadi sen görevini yapana kadar. Ha sen görevini yapana kadar. Sen görevini yapana kadar. Ya kim böyle sen görevini yapana kadar diye sesleniyor lan. Benim arkadaşım. Arkadaşım kim? Zero iki yüz doksan beş. Aa evet almıştı, kabul etmiş mi? Evet gerizekalı Mısır opsiyonu dinliyorum. He ne oldu? Puh şerefsiz niye birisini aldattın lan? Ya ben aldatmayı zorunda aldatmadım ki. E niye yaptın lan onu? Tövbe tövbe ya. Abla öpmek zorunda kaldım, ne yapayım? Ay birisini öldürdüm. Yoksa beni yerdi. He yerdi diye. He? Puh. Ölseydin. Puh. Aldatmaktan iyi mi lan? Bari gururun hayatta olsaydı lan. Lan canım hayatta olmayınca gururum ne alakası var? Gerizekalı. Zaten bu bir oyun. E oyunsa boş ver. Ama gerçek hayattaki belki manitan saklar saklar. Bu beni yer. <laughs> Geliyorum. Manitam gel öpeyim sen hazırsın. Yok ben şeytanı güvenmiyorum. Öpme sonra. Ben de şeytan olurum. Tövbe tövbe. Al inşallah olursun. Tövbe tövbe. İnsan bir de al. Hadi bay bay. <laughs> Lan hadi manitam güzel. Geri zekalı. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Bizim geri zekalı. Ve ben de vardım. Nasıl mı? Lobide bizim şerefsiz. Bakayım neredesin lan sen? Oğlum sana yazıklar olsun. <laughs> Gülüyorum lan. Niye gülüyorsun şerefsiz? Beni sen aldatmışsın. Ya tamam abi abi ya boşanmayalım. Oğlum bak bak bak. Senin skinin ne? Senin skinin? Bakalım. Evet. Epic değil rare. Sen kız mı oldun? El. Sen orada söktün lan. Kız kıza sen ne sordun o bebele? Evet sorma. Bir zorlatasını. Kız kıza. Ben erkek sandım gerçekten. Ama boş ver kanka ya. <laughs> on iki kişi daha. Bak şeytan oğlum kimse. Yakarsa bu dünyayı. Doğru doğru yakarız. Yakarız değil mi? Bizi de onlar yakar gerizekalı. Ne diyor lan sen bana?
Yani diyorum ki onlar bizi yakacak yoksa belki nereden bileceğim? He tamam. Hadi inşallah senle ben oluruz da. Senle ben olursak seni acımayacağım çünkü şey. Hayda senle ben olmadık kanka. Ananı avradı kaç. Yaşlı adam oldum tövbe bismillah şeytan koruyorum kaç. Yaşlı adamlar şeytanı pek şeytanı döverlermiş diyorlar. Doğru mu? Ne alakası var? Yaşlı adam şeytanı zette kadar korkar. Kaç kaç boyayım bunu. Ya yaşlı adamlar bunu boyamasa ama. Görevim bu. Yaşlı adam ama yani. Ayıp değil mi kardeş? Hadi lan hadi. Aa! Ya bir saniye abi sen benim yerimi nereden öğrendin? Ya ben de nereden çıkıyorum ya? Arkadaşım dedi bana ne lan? Abi nasıl benim tutalım? Spiderman, Spiderman. Kırmızı oğlum tam Spiderman'lik. Spiderman, Spiderman. Gölgeli herkesi yer Spiderman. Ben neyse burada bir sürü hocam bir kere de arka bir video sonlandıracağız. Az önce neler yaşandı hiç yine hatırlamak bile istemiyorum. Şu kadar bile hatırlamak istiyorsa ben şeref köp tövbe tövbe diyemiyorum ki. Ben dünyanın en kötü insanı olayım yani yaşamak istiyorsam. Ya ben oyunda niye çıkıyorum ki? Murder Mystery. Murder Mystery. Ber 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 di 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 mis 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 di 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 murder. Murder Mystery. Ber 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 di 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 mystery mystery mis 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 murder mystery. Dört kişi kişilik serverdayım tap tes tap tes yaparım. Kardeş selamünaleyküm. Oo altı kişi. Abi Spiderman geldi. Ay lan siz fakirsiniz sanırım. Anlayamadım. Evet duyduğun gibi siz fakirsiniz sanırım. Sen bana fakir demen için yürek yemen lazım. Evet akşam yemek yemiştim. Ha doğru yemek yedim zaten. Virüsüm lan hayırdır? Ha virüsüm lan artık. <gasps> Anneciğim koronavirüs yaptı. Koronavirüs tövbe bismillah git lan git. Bu yılı söylüyorum. Yılımız üç bin iki üç bin üç yüz yirmi bir. Şimdi hemen söylüyorum. Allah. Evet arkadaşlar koronavirüs kim acaba yani? Ee, koronavirüsü öttüğümüz için çok sevinirim. Bayağı bir yıl oldu ama yine anlatmak isterim. He kardeş geri kaldım. He, geri geldik kaç kaç. Ay dibine giriyorum kaç kaç. Ya sen ben daha sonra koronavirüs abi. He koronavirüsü öldürebilirler artık. Kimyacı kimse onu yer. Onu atmam lazım. Bizim kardeş aslında birkaç çok şey ya. Kimler kimyacı aramızda bakalım. Aramızdakiler kimler? Kimyacı bakalım. <laughs> Kimyacı kim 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 kim. Bizim aramızdakiler de aslında hep biz, benim bildiğim kadarıyla herkes kimyacı değil, koronavirüs sadece kıyafetini ben gidiyorum sadece. Alışkanlık abi ne yapalım. <laughs> Ama bizim klanda iki kişi ya da bir kişi şey doktor, yani bizi yok etmeye çalışıyorlar. Şimdi onları bulacağız ve atacağız. Abi şöyle koronavirüs yapalım. Koronavirüs yaparsak ölümcül koronavirüs bombasını yayarız. Yayarsak da ne olur? Harika. Aha burada. Aha bitti. Koş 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 koş. Bu ne lan kitaplı? Dur. He ben size de. Aha ah açtım ha. Bizler nükleer bombasını ilk kapısını açtı. Açmış bulundu. Bulunmaz. Ha, bulunmaktayız işte ya. Konuşmayı unuttum. Koronavirüsü bayağı bir gündür yapmıyorum çünkü. Kimyacı bizi yok etmişti. Geri geldik ama. Yiyeceğiz oğlum kimyacıyı. Nerede lan o? İki kişi gelmiş buraya yürek yemiş. Burada toplanacak sohbet ediyorduk. Öbür dünyadan gelmişler ya. Sanırım bir teleportlanma şeyi bulmuşlar. Işınlama yani. Işınlanmışlar bütün dünyaya. Bize yok etmeye çalışıyorlar şimdi bizim dünyada. Ama biz izin verir miyiz? Vermem. Oo çok hope. Çok havalı. Çok havalı. O kelimesi hiç havalı değil. Şimdi Allah bilir şey kimdir. Gidip ben artık düğme olsun. Kimler bizi sıkmış. Üzerine şey basıyorum. Bastım oğlum bastım. Kimler bizi öldürmüş. No. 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 Hayır. Kim? Öl. Öl. La la git. Hay Allah'ım. Neyse. Daha video yürüyorum. Kimse bulamadım gibi baktım çünkü hiç düşünemedim kimler ölmüş bak dedim de kız arkadaşım ölmüş. Evet, koronavirüse kız damlamıştım lan. O kimyacının benim var ya, öldüreceğim lan onu. Sekiz kişi kaldık.
Niye sekiz kişi kaldık diyorum biliyor musunuz? O iki kimyacıyı saymadım tabii. Çünkü onlar bizim arkadaşımız değil. Ne oldu lan? Allah ekber. Hiç kimse ölmemiş. Ben bırakmam. Korona kostümünü giymiş bizim gibi olmaya çalışıyor değil mi? Bilim adamlarının beyni böyledir. Kesinlikle sensin değil mi? Ya ne alakası var ya? Ay. Sensin değil mi lan? Kız arkakla kız kırmızı. Daha da kız. Çok güzel bir tane kutu buldum. Lan kız. Kırmızı kız mısın? Kız. Erkek kız diyemiyorum ki. Neyse. Erkek. Evet ben kızım. Ben size vereceğim artık. Tamam ay. Matbit sen var ya öldüreceğim oğlum. Eğer o değilse. Aa bir kişi varmışlar. Pardon bile kişileri de yanlış yapıyorum. Ben düğme açıp burada bekliyorum. Hazır ben baklıyorum. Sen bana öldüremezsin var ya. Bu beni öldürürsün. <laughs> Sen korona değilsin. Eminim. Ben gidiyorum bay bay. Şaka yapıyorum. Aha bastım. Tık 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 tık. Tamam ay diyorum ben de. Ay. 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 Tık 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 tık. Tık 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 tık. Ay. Ay murder biliyorum. Ya ben değilim. Eğer zaten kimi alacağımızı biliyoruz. Evet. Kız biliyoruz. Ay ben. Ay ben. Oyuncu. Oyuncu. Asus. Kimin diyor? Böyle birisi var lan. Ay bilecek ki. Ay. Murder. Ay katil. Ih ih. Allah kız ben oynadım. Sen iyi oynadın kız. Ver bakayım kız kız. Kızlaşıyoruz birbirimize değil mi? Hayır. Bastım gitti. Eğlence devil. No devil değil.
Lan. Kazandık. Koronavirüsler kazandı. Evet arkadaşlar. Koronavirüsler kazandı ve videomuz son bulmuştur. Koronavirüs yazmışlar da sil diye yazıyor, anlamadım. Oo. Ben de hepsi var ki satır.
Çok güzel. Anne.
Dur. Bunlar nasıl hepsi giriyor? Ara. Neyse arkadaşlar, son olsun. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.